Arkadaşlar şimdi ben biraz gerizekalı olduğum için anlamamıştım. Ama meğerse bir dakika. Evet, tamam kanka açtım. Meğerse bu şekilde olması lazımmış. He bu şekilde aynen. Abi böyle L olmuyor ki amına koyayım. Neyse ben bunu bir şekilde adama benzeteceğim bir. Doğru çıktım gibi. Oyun hızını kısak. Arkadaşlar. Şimdi ev buna benzedi. Ev bu şekilde mi olacak diyorsunuz? Tabii ki de hayır. Bu şekilde olmayacak. Eve yanlış yazım hatası yaptım. Ona koduğum atma işte. Yanlış yazım hatası yaptım. Şuradan gidecek. Bir tane daha atak. Doğru değil mi? Doğru. Çık git bak domuz ya, Allah Allah. Bir de niye olmadı diye sor. Ya abi ben niye bu kadar gerizekalı bir insan oldum ya? He bak ben ilkokulda hiç matematik bilmiyordum ki. Matematikle ilgisi yok ki L'nin. Abi L neydi ki? Ben Türkçem benim bile 70. İlk kez 70 aldım Türkçeden. Abicim L L L. Ben L şeklini unuttum. Heh, bak bu şekilde gelecekti. Bu şekilde gidiyordu. Tamam ya, sakin ol. Sakin. Sakin. Biraz yemek yiyeyim. Şimdi benim beynime düştü abi. Tamam mı? Think etti. Dedim bu böyle değil amanım. Tamam ya, tamam. No problem. Kaç etti? 2, 3, 4. 4 bitti mi lan? Bitti değil mi? Allah belanı versin. Şuradan hemen gidek. Odun kırak. Arkadaşlar. Etiket, anket yaptım. Etiket diyorum. Anket yaptım. Ankete lütfen en çok ne seviyorsanız onu bir yazar mısınız? Yazarsanız sevinirim. Ben de ona göre video atarım yani. Yorum atın, like atın, abone olun. Çok bir şey istemiyorum ya. Bir like at, bir abone ol. İlk dediğim gibi işte ilk abonem isterse tabii Brawl Stars oynuyorsa başkan yardımcısı olacak kulübümün. Brawl Stars'ta. <clears throat> Yeter mi ki acaba bu kadar odun? 15 tane yeter ya, yeter gibi. Siz nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Sonra buradan gidecek şimdi. Ben kafama sokayım ya. Ya ben gittim şimdi bir de bir saat odun kastım değil mi? Ben ara sıra bu kadar gerizekalılaşıyorum. Lütfen buna aldırış etmeyin. Sonra 1, 2, 3, 1, 2, 3 dedik. Ben yine nerede yanlış yapıyorum ya? Bu kadar büyük kapı mı olur? Bir kapı buraya koysak desek. Hadi bura komple cam olsa. Şuradan cam yapsak. İki kapı buraya atsak. Ya da buraya böyle şekilde bir odun koysak. Dekor anlamı. Kafama sok. Aman her neyse ya, ben direkt böyle yap geç. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 2 bukuç. Kaç yaşındasın? 2 bukuç. Tek kapı olması lazım bu ev. Kafama tınk bir esse, bir esse. <sighs> Ben salağım diyorum da siz inanmazsınız gerçekten. Bu ev tek kapılı bir ev. Tamam. Ama ben bunu git bak vallahi kuzu pirzola yaparım. Sinirliyim de. 4 yo 3. Şuradan bir koyak. Hı. Bu şekilde L olur mu? Hı. Bir bak bir bak. Bu böyle L olur mu ya? İşte böyle giriyoruz. Giriş kapısına bak. Köşk sanki. Köşke oturuyorum. Ama buraya bir tane kapatsak. Şey, etrafını çevirelim. Aa, güzel olur. Güzel, öyle yapalım. Şimdi sıra neydi? Neydi? Neydi buyda? Buyda. Buyda. Ah. Amına koyayım. Tarak yanan uşaklar kol gibi yarakları.
Ben malım diye boşuna demiyorum ki. Abi şimdi bak. Matematiksel olarak yanlış. Tabii canım, matematikten 10 alırsam böyle olur. Siz siz olun arkadaşlar, matematiğinizi yüksek tutun. Benim gibi 10 falan almayın. Yoksa başınıza böyle şeyler gelir. Ben ne yapacağımı da unuttum. Ay. Abi yine madene gitmem lazım. Bu bölüm belki de ev yapmam. Madene giderim. Belki de yaparım, belki yapmam, belki yaparım, belki yapmam. Bilmiyorum orayı. Ama 5 ve 6. bölüm gitmeyi düşünüyorum madene. Onlar da çekerim, yedekte durar. Yarın atarım. Yarın saat kaçta gelir biliyorsunuz mu arkadaşlar? 3'te o videolar gelecek. Her zaman bir saat veriyorum ama yine video limiti yiyorum. Çok biraz fazla short videosu atıyorum. Bazılarını kendim yapıyorum. Bazıları işte öyle. Kaçamak. Var ya ben var ya ilk başta yanlış yaptım. Ben L'yi unuttum. Ben nasıl yapacağımı da unuttum daha doğrusu. L neydi diye biraz salak olabilirim. Bu yorumlara karşı şey yapabilirsiniz. Şuradaki ağaçları da alalım. Odunları. Agalar, like atın, abone olun. Bir yorum atsanıza. Gelmek isteyenler işte şeyime. Neydi? Neydi lan? Unuttum ismini, neydi ya? Neydi ya? Arkadaşlar şimdi ben kameranın arkasında biraz odun kasacağım. Tamam. Bir şey yaratıcılığa geçmeyeceğim. Yani yaratıcılığa geçmem. Niye geçeyim? Çünkü Survivor'a başladık. Kaç 8. gündeyiz. En az var ya 8. günün 2 günü boku bokuna gitti. Odun alsak da alamayız ki her neyse. Bu şekilde bir görüntü oluşacak. Ev güzele benziyor ha. Helva da helva oldu ha. Tamam. Güzel. Sonra burayı kapatacağız. İnşallah odunum yeter.
Şunları da kendime basayım gitsin. Arkadaşlar bunlar tapınaktan çıktı. Yaratıcılıktan falan almadım. Hatta izlerseniz ilk bölümümü tapınak falan bulmuştum. Ev var ya çok güzel olacak. Kafamdaki düşündüğüm projeyi yaparsam mükemmel. Yapamazsam bok gibi. Çok uzun videolar izlenmiyor. Arkadaşlar Allah'a emanet, görüşmek üzere. 10 dakika olmuş. 10 dakika çok bile. Başka videolarda görüşürüz. Like atın, abone olun. Buraya kadar izleyen varsa da yorumda bir kendini belli etsin. Şimdi ben biraz yapacağım. Yapacağım dedim yani odun falan kazacağım. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.